Evet, merhaba arkadaşlar, ben Ergin Ğaya. Bugün sizlere Tinkercad üzerinde görünüşleri, perspektif kısmını ölçeklendirmeyi göstereceğim. Evet, Tinkercad'im önceden açılmış olduğum Tinkercad'imi açıyorum. Bakın şurada ana ekran görünümü. Eğer biz 3 boyutlu duruma getirmek istiyorsak ana ekran görünümüne getiriyoruz. Şu şekilde cisimlerimiz daha net gözüküyor. Bakın sol en alttan başlayalım. Öncelikle sol en altta. Bakın sol en altta düz görünüme geç. Ortografik. Tıkladığım zaman bakın cisimlerin sağ tarafındaki 3 boyut kısmı gözükmüyor. Bakın herhangi bir cisim daha ekleyelim. Bunları daha önceden eklemiştim ben. Şunları silelim. Ekranı bir temizleyelim. Şöyle hepsini seçip sil, sil de diyebiliriz. Bakın şöyle çalışma sayfamızı ortaya getiriyorum. Perspektif şeklinde. Temel şekiller kısmından bir kutu ekleyeyim. Bakın şu anda düz görünümde. Eğer perspektife geç dediğim zaman, pardon, düz görünüme geç dediğim zaman düz görünüme geçiyor. Bakın sağ ve soldan herhangi bir perspektif gözükmüyor. Yaklaştırıp uzaklaştırdığımda. Şimdi perspektife geç dediğimizde gördüğünüz gibi şöyle çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi sol taraftan bir görünüm elde ediyoruz. Şurada. Bakın. Eğer düz görünüme geç dediğimde tekrardan düz görünüme geçiyor. Bakın şu uzaklaştır butonu, şu yakınlaştır butonu, sol alttaki üçüncü ikon. Artı ikonuna bastığımda yakınlaştırıyor. Eksiye bastığımda uzaklaştırıyor. Evet, bir üstteki tümünü görünümüne sığdır. Evet, şu şekilde seçiyorum şeklimi. Sonra tümünü, görünümü seçili şekillere uyarla. Bakın yakınlaştırıyor. Evet. Bir cisim daha koyalım. Ayrı ayrı yapalım. Bakın şunu seçtim. Görünümü seçili şekillere uyarla. Bakın bu şeklimize yaklaşıyor. Tıkladığımız zaman. Soldan 1, 2, 3 ve 4. ikon. Bakın şu ikonumuz. Tümünü görünüme sığdır. Bir de yıldız ekleyelim şuraya. Bakın yıldızı seçelim. Katı veya delik olduğunu buradan işaretleyebiliyoruz. Ben katı seçtim daha kolay olduğu için. Evet, tekrar tıkladım. Bakın yakınlaştırdı. Sadece o cisme doğru odaklıyoruz. Fokusluyor yani. Evet. Şimdi en çok kullanacağımız ikon ana ekran görünümü. Tıkladığımız zaman şeklimiz bu şekli alıyor. Bakın tekrar 3 rastgele yapalım. Bakın şöyle görüntüyü kaybettiğimiz zaman Ana ekran görünümüne tıkladığımız anda bize ana ekran görünümünü verir. Bakın şurada perspektif görünümüne geç dediğimiz zaman daha güzel gözükür. Her tarafı gözüküyor. 3 boyutlu bize görüntüyü veriyor. Evet değerli dostlar, bugün bizim göreceğimiz konular bunlardı. Bir de şurada görünümler var. Ön, üst, yan, alt gibi görüntüler var. Eğer ana görünümüne baktık, direkt üste veya alta geçmek istiyorsak şurada küp gibi şekilde yazılar yazılı. Üst, ön, alt diye. Üste tıkladığımız zaman bakın iki boyutlu ve üste geliyor. Üstteyken tümünü görünüme sığdır, tümünü görünüme sığdır dediğimde bakın şuna yaklaşıyor. Evet, bir daha tıklayayım, yine tümünü görünüme sığdır dediğimde yaklaşmıyor. Çünkü bu kadar. Bakın üst, çevirelim hafiften. Farenin topuzuyla çevirebiliyoruz. Ön, öne getirdiğimizde bakın. Şurada oklar var. Alt. Oklara bastığım zaman alt. Bakın görünmez oklar var. Çevirdim. Geri. Bakın geriden bakıyorum. Alttan bakıyorum tekrar. Sağ alt, sol alt, üst, sağ üst, sol üst şeklinde tekrar aynı konuma, yani birinci konuma gelmek istiyorsak şöyle yapmalıyız. Ana ekran görünümüne tıklıyorum. Evet, en başa döndük. Herhangi bir halka eklediğimizde gördüğümüz gibi perspektif veya düz görünüm seçiyoruz. Yakınlaştırmak istediğimde yakınlaştırıyorum. Evet, şöyle mesela taşımak istediğimde nasıl taşıyacağım? Şuradaki yukarıya kaldırıyor. Şuradaki sağa sola shift'e bastığımda büyütüp küçültüp işlemler yapabiliyoruz. Bunu daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Bu dersimizde görünümü gösterdik. Bakın. Bir de şuradan başka bir cisim seçelim. Koni. Koni'nin görünümünü değiştirelim. Evet. Önden bakabiliriz. Bakın koni önden bu şekilde üçgen şeklinde görünür. Bu şekilde burada hem bu programla şekillerin görünüşlerini de anlamış oluyoruz. Herhangi bir ürünün gözümüzle veya düşünerek görünümünü bulamadığımız takdirde çizimini yapıp şu şekilde görünüm alttan bir koni nasıl gözükür? Veya yandan nasıl gözükür? Perspektif bir şekilde nasıl gözükür? Bakın. Hepsini bu programla yapabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar.